Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki gol olasılık sistemimiz birbirine kombine olarak hazırlanıyor. 9 maçtan oluşan arkadaşlar birbirine kombine ikili ve üçlü kombinasyonlu sistemimiz var. İsteyen tek tek canlıdan da aynı şekilde değerlendirme yapabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkatli dinleyin ki iyi anlayın. Her zaman daha iyi, daha başarılı ileriye doğru yönelin. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de bir veri bilimciyim. Tamamen yorumdan bağımsız, maç yorumu değil arkadaşlar. Tamamen Kazanç Sistemi kanalıdır. Şimdi öncelikle geçmişteki videoları arkadaşlar inceleyin. Topluluk bölümünü inceleyin. Video paylaşımı olduktan sonra topluluk bölümünden de resimli paylaşım atıyoruz ekstra olarak. Yani devamlı kazanıyoruz, kazandırıyoruz. Zaten dünya çapında arkadaşlar bu kadar yüksek kazanan kazandıran hiçbir şekilde hiçbir yer yok. Bunu her seferinde söylüyorum. Kanalı inceleyin. Yüzlerce binlerce kanıt videosu var arkadaşlar. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Her gün kazanç odaklı düşünmeyin arkadaşlar. Tamamen 1-7 gün ve 7 gün 30 gün arası tamamen bunu planlı olarak arkadaşlar düzenli gelir olarak düşünün. Her zaman da bunu söylüyorum. Takip edin, okuyucu olun, dinleyici olun. Açıklamayı okuyun arkadaşlar. İki kanalın da linki açıklama kısmında var. İki kanalda bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında topluluk bölümümüz var biliyorsunuz ki gönderi bölümü. Oradan da resimli paylaşımlar yapıyoruz. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol ettiğiniz gibi orada da yaptığımız paylaşımlar ve üyelere yaptığımız paylaşımlar oradan arkadaşlar gönderip sağlıyoruz. Şimdi öncelikle gol olasılık sistemini kısaca bahsedeceğim. Gol olasılık sistemi şu şekilde arkadaşlar. Belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine şekilde oynanıyor. Şimdi bunun mantığı nedir? Şimdi öncelikle bunu başarmanız için, yani gol olasılık sistemini başarmanız için öncelikle maç tutturmanız lazım. Maçı zaten yani şu anda bu şekilde tutturabilen zaten yok. Ya olsa zaten bu şekilde yaparlar. Bunun amacı şu şekildedir. Şimdi her videoda bahsetmeye çalışıyorum. Şimdi gol olasılık sistemimiz şu şekilde. Genel olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki maç bazılarında erteleme yapıyorlar. Maç devam ediyor ama oynuyor ama maç iddiadan çıkartıyorlar. Bazen bakıyorsunuz ki bazı maçları saymıyorlar. Bazen de biliyorsunuz ki arkadaşlar ne oluyor? Şike oluyor. Goller iptal oluyor. Penaltılar atılmıyor. Offside, offside vesaire bu şekilde.
Ne oluyor? İşte bir tane maçtan yatıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gol olasılık sistemi de tam da bunun için her zaman söylüyorum. Nedir? Her maça şike yapamazlar. Bu nedenle de arkadaşlar gol olasılık sistemi bu şekilde. Gol olasılık sisteminde arkadaşlar çok ciddi, çok büyük kazançlar sağlandı. Yani son en azından 6 ay inceleyin, son 1 yılı inceleyin. İnanılmaz büyük kazançlar sağlandı. Son bir yıla baktığınızda 50 milyon üzeri sadece gol olasılık sistemi kazancı var. Onun dışındaki zaten çılgın oran kazancı da 100 milyon üzeri. Tabii ki bu rakamlar tamamen hani herkes diyor işte hocam nasıl bu kadar kazanç oldu vesaire. Arkadaşlar vaktinizi harcayın. Tek tek videoları inceleyin, hesap yapın. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yıllardır da 5. yıla girdik. Diğer kanalda da aynı şekilde 13. 14. yıl oluyor. Genel olarak zaten arkadaşlar her sene aynı şekilde güzel şekilde devam ediyoruz. Şimdi yaz sezonu, kış sezonu fark etmiyor. Her maçı buluyoruz. Her maçtan kazanıyoruz arkadaşlar. Kazandırıyoruz. O yüzden de arkadaşlar her zaman söylüyorum. Gerçek tahminlerle üye olacaksınız, kazanacaksınız. Burada da tabii ki her zaman paylaşımı yapıyoruz. Ve tamamen sizlerin görmesi açısından gördünüz, karar verdiniz. Ona göre de zaten üye oluyorsunuz. Gerçek tahminlerle düzenli şekilde oynuyorsunuz arkadaşlar. Ona göre kendi düzeninizi kuruyorsunuz. Şimdi üyelik olarak arkadaşlar üyelik sisteminden bahsedeceğim sizlere. Şimdi öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Şimdi genel olarak biliyorsunuz ki kazanç sistemlerinde farklı farklı sistemlerde her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Her zaman ileriye dönük düşünün. Yani riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız arkadaşlar. Riske gireceksiniz. Tabii ki bütçenize göre, tabii ki riske girebildiğiniz kadar. Bunlar ayrı bir konu ama yüksek büyük kazanmak istiyorsunuz. Mesela şöyle insanlar var. Mesela üye olmamış, hiçbir şey yapmamış. İşte hani yazıyor. Yüksek oynayacağım, bu maç gelir mi? Yani sen üye olmuyorsun, işte yüksek gireceğim diyorsun vesaire. Yani arkadaşlar böyle insanlar zaten hiçbir şey, hiçbir zaman hiçbir şey sahibi olamaz. Bunu her zaman söylüyorum. Yani sen bu kanaldaysan, bu kanalı takip ediyorsan, bazıları diyor işte hocam ben seni 10 senedir takip ediyorum. Hani arkadaşlar o kadar sürede yani insan üye olmaz mı? Hani bu <laughs> acayip bir şey. O yüzden de ne diyorum arkadaşlar, gerçek tahminlerle üye olacaksınız, kazanacaksınız. Büyük kazanç için de zaten yüksek büyük kazanç sistemlerimiz var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Zaten şu anda rekorları her zaman olduğu gibi alt üst ettik. Şu anda özel olarak biliyorsunuz ki kampanyalı üyeliğimiz var arkadaşlar. Şu anda çok sayıda herkes bu sisteme üye oldu.
Çok kişiye yardımcı oldum. Bayram için inanılmaz kişiye yardımcı oldum. Şu anda da çok güzel gidiyor. Güzel gidiyor her şey. Herkes daha çok kazansın istiyoruz. O yüzden de biliyorsunuz ki yılbaşında, bayramlarda, özel günlerde sizlere özel kampanyalar yapıyorum. Her zaman da zaten yüksek büyük sizlere kazandırıyorum. Şimdi arkadaşlar para her zaman lazım biliyorsunuz ki hayatımız boyunca para lazım. Kim ne kadar yaşayacağını bilemez. 5 dakikası sonrasının garantisi yok. O yüzden de herkesin bir dünyası var. Herkesin bir hayali var. Kimisi ev, araba hayali kurar. Kimisi futbol takımı kurmak için atıyorum 5 milyara ihtiyacı vardır. Bunun hedefi çok büyüktür. Yani kimisi şirket açacaktır. Büyük bir şirket. Hedefi daha büyüktür vesaire. Yani herkesin küçük ve büyük hayalleri var arkadaşlar. O yüzden de hayal değil gerçek. Burada her zaman kazanıyoruz. Düzgün şekilde takip ettiğiniz sürece, düzgün şekilde dinlediğiniz sürece, sonra riske girdiğiniz sürece, örneğin yeni bir üyemiz geldi yine arkadaşlar. Her zaman da bize geliyor. Her zaman da zaten geldiği zaman bahsediyorum. Geçen 300 bin krediyle gelmişti ve arkadaşımız şimdi konut üstüne kredi kullanmış. 750 bin lira 2 milyon da kaybetmiş. Bir tane siteden bahsetti. Yasal site tabii ki ama oranın paylaşımlarını oynamış. Hep orada tutuyor diyor işte ama oynadım tutmadı vesaire. Çılgın oranı aldık kampanya olarak arkadaşlar. Şu anda 2 aylık çılgın oran üyeliği aldı. Çok şükür çılgın oranda da kazanç oldu. 3. günde de kazanç sağlamış oldu. Yavaş yavaş da toparlamış olacak. Yani herkes kazanırsa ben de mutlu olurum en azından. Herkese hayırlı olsun diye genel mesaj gönderiyoruz. Bu da tabii ki arkadaşlar iyi bir şey, güzel bir şey kazanması. Şimdi çılgın oranda zaten çok büyük kazançlar sağlıyoruz. Onda da kampanya yaptık biliyorsunuz ki arkadaşlar. Hemen isterseniz üyelik bilgilendirmesine geçelim. Şimdi arkadaşlar üyelik olarak biliyorsunuz ki özel üyeliğimiz var. Günlük tek kupon üyeliği, yüksek çıkan hangi maç olursa olsun veya hangi maçlar olursa olsun, bir maç, iki maç, üç maç neyse o maçlar arkadaşlar direkt olarak yüksek oranlı da oluyor. Normal 5 oran 10 oran da oluyor arkadaşlar. Günlük tek kupon üyeliği şu anda arkadaşlar kampanya olarak 15.000 yerine 7.500 TL yaptık ve ayın Haziran 9'a kadar da üyeliği devam ediyoruz. Yani haftalık değil, bayram sonuna kadar olsun istedik. Bu şekilde de çok sayıda üyemiz geldi. Hala da gelmeye devam ediyor. Sizler de katılın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki üyelikler haftalık ve böyle fırsatları da kaçırmayın.
Bunun dışında arkadaşlar işte asgari ücret alan arkadaşlar, öğrenci olan arkadaşlar, işte yavaş yavaş devam etmek isteyen asgari ücretle devam eden arkadaşlar yavaş yavaş işte 500 bin TL'den devam edebilir sistemde. Düzenli olarak devam ettiğiniz sürece biliyorsunuz ki her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Zaten kazançları görüyorsunuz, paylaşımları görüyorsunuz. Tamamen her zaman ne diyorum arkadaşlar? 1-7 gün odaklı, işte 1-30 gün odaklı. Yani genel olarak üyeliğinizin sonunda, bir ayın sonundaki önemli olan yüksek ve büyük kazancınız. Yani gerisi önemli değil. Ayda kaç tane kaybetmiş, kaç tane kazanmış. Toplam kazanca baktığınızda arkadaşlar çok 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 yüksek bir kazanç sağlamış oluyorsunuz. Şimdi bu üyelikte de arkadaşlar bahsettiğim gibi isteyen herkes bu üyelikte kampanyalı 7500 TL'den üye olabilir arkadaşlar. Sonuç itibariyle bayramın sonuna kadar devam ediyor. Zaten biz her zaman yaz kış fark etmiyor, maç fark etmiyor. Her zaman güzel, büyük, yüksek kazançları sağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar çılgın oranda şöyle bir şey yaptım. Bunu da sadece arkadaşlar bugüne özel yapıyorum. Şimdi çılgın oranda biliyorsunuz ki arkadaşlar şu anda üyeliği bayram için 100.000 TL'ye indirdik. Çılgın oranda zaten biliyorsunuz ki 30 ila 70 kupon arası gönderiliyor. Ne oluyor arkadaşlar çılgın oranda? Çılgın oranda 50 TL ile 150 TL arası oynuyorsunuz biliyorsunuz ki. Bunu işte oranlar yüksek olduğu için bir tane bile denk gelse arkadaşlar 300, 500, 1 milyon veriyor. Yani belli olmuyor orana bağlı olarak. Yüksek oranlı olduğu için de yüksek büyük kazanç sağlıyor. O yüzden de çılgın oranla alakalı da arkadaşlar ihtiyacı olan herkes için de bugün özel, bugün de biliyorsunuz ki Cuma günü, bugün özel kampanya ayrı olarak yaptım. İsteyen en azından hafta sonunda yararlanmış olur, biliyorsunuz ki hafta sonları güzel kazançlar sağlanıyor çılgın oranda. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şimdi 100 bine indirmiştik çılgın oranı. 250 bin normal fiyatı biliyorsunuz ki arkadaşlar çok ciddi kazançlar sağladı. İyiliği suistimal etmediğiniz sürece arkadaşlar, saygılı olduğunuz sürece, düzenli devam ettiğiniz sürece hiçbir şekilde hiçbir şey şaşmaz. Burada her zaman zaten kazanıyoruz arkadaşlar. Zaten kuponları, kazançları görüyorsunuz. Diyorum riske girmeden bir şey sahibi olamazsınız. Şimdi arkadaşlar çılgın oranda özel kampanya yapıyor. Bugün özel 100 bine indirdik demiştim dediğim gibi. Şöyle yapacağız. Bugün çılgın oranda üye olan arkadaşlar için 50 bin ödeme yapıyor. 50 bin de arkadaşlar pazartesi ödeme yapacak. Yani cumartesi pazar kazancından cuma, cumartesi pazar Yani ilk kazançtan diyeyim ödemesini yapacak arkadaşlar pazartesiye kadar. O şekilde de üyeliğini devam ettirecek. Tamamen 7 gün üyelik şeklinde. Çılgın oranda da bu şekilde özel kampanya yapıyorum. İlk defa yapıyorum bu kampanyayı arkadaşlar. Çok sayıda istek var. Çok sayıda istek olduğu için de arkadaşlar herkes faydalansın diye tekrardan bunu sizlere söylüyorum. Yani şu anda arkadaşlar 50.000 ödeme, ilk kazançtan da 50.000 ödeme şeklinde çılgın oranı haftalık olarak şu anda üyelik alıyorum. Bunu da arkadaşlar ilk defa yapıyorum. Yani şu 5 yılın hiç yani bir günü bu şekilde çılgın oranda böyle bir şey yapmadık. Çılgın oranda ilk defa böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Herkes faydalansın, ihtiyacı olanlar da faydalansın. Bir günlük bu yani ertesi gün yok hocam bir günden bir şey olmaz. İşte şöyle yapalım böyle yapalım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bugüne özel kampanya olarak iki tane sizlere özel kampanya sundum. Birisi biraz evvel bahsettiğim 7500 TL olan üyeliğimiz Haziran 9'a kadar, bayram sonuna kadar devam eden, haftalık değil bayram sonuna kadar devam eden günlük yüksek oran kuponumuz. Bu sistemde arkadaşlar haftada da iki tane kasa kuponu var. Onu da tekrardan söyleyeyim. 7500 TL olan üyelikti. Onu da istediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Kampanya için de arkadaşlar biraz evvel iki kampanyadan da bahsettim. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var arkadaşlar. Telegram linkinden ulaşabilirsiniz. Telegram linkinden arkadaşlar şu şekilde o an karar verdiğiniz üye olacaksınız. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. O an ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme gönderiyoruz. Bilgilendirmeden sonra arkadaşlar hemen zaten o güne ait kuponunuzu gönderiyoruz. Ondan sonraki kuponlarda gece 12 ile 6 arası otomatik sizlere gönderiliyor arkadaşlar. Üyeliğinize bağlı olarak. O an üye olacaksanız yazan arkadaşlar üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Soracağınız zaten bir şey yok. Yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Açıklama kısmını okuyabilirsiniz. İki kanalın da linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Topluluk gönderi bölümü resimli bölümleri bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Geçmişe, geçmiş seneye, bir sene, iki sene, üç sene hepsine bakabilirsiniz. Videolar da aynı şekilde her şey şeffaf şekilde arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Arkadaşlar bahsettiğim gibi üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. İki özel kampanyadan da yararlanın bugüne özel. Videonun sonunda riske girmek istemeyen arkadaşlar tekli veya işte canlıdan oynayabilir tek tek.
İstediğiniz gibi riske girmek isteyen arkadaşlar da ilk iki ikili oynayabilir. İşte ikisini de oynamak isteyen de ikisini oynayabilir. Bunun dışında da arkadaşlar sistem yapmak isteyen de işte 7-8-9 sistemde değerlendirme yapabilir arkadaşlar. Tahminler bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, buranın tahminleri üyelerin tahminleri bir değil. Tabii ki üyelerin paylaşımlarında topluluk bölümünde videolarda zaten bahsediyorum. Yüksek çıkan diyorum vesaire diyorum, zaten çok kazanç oluyor. Bu şekilde arkadaşlar değerlendirme yapabilirsiniz. Arkadaşlar videonun sonunda kuponlara ulaşabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.